Tolstoy şöyle diyor: Tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir. Sibirya'nın geniş topraklarında çakan bir kıvılcımın Petersburg'un Çarlık Sarayı'nda nasıl önüne geçilmez bir yangına dönüştüğüne hepimiz şahit olacağız. İşte bu hikayede şehre bir yabancının gelmesiyle başlıyor. Rusya'nın, hatta belki de dünyanın kaderini değiştirecek bir hikaye. Bazılarına göre gerçek bir kahin ve şifacı, bazılarına göre ise bir şarlatan. Hatta Rusya'nın sonunu getiren bir şeytan, Grigory Rasputin. Peki öldürülemeyen bir ölümlü Grigori Yefimovich Rasputin kimdir? Nasıl dokuz canlı unvanını almıştır? Hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Grigori Yefimovich Rasputin yirmi bir Ocak bin sekiz yüz altmış dokuzda Güney Sibirya'da Tümen Oblast'ına bağlı Pokrovskoye köyünde dünyaya geldi. Babası Yefim Yakovich ve annesi Anna Vasilyevna çiftçilerdi. Sibirya farklı dini ve politik görüşlerinden dolayı insanların sürgün edildiği uçsuz bucaksız ve soğuk bir araziydi. Resmi din olan Ortodoks Hristiyanlığının etkileri de bu bölgelerde fazla hissedilmezdi. Karakterinin şekillenmesine etki edecek, böylesine zor şartları barındıran bir ortamda dünyaya geldi Rasputin. Daha çocukken kardeşlerinden biri boğularak, diğeri de zatürreden dolayı öldü. Çocukluğunda geleceğe dair bazı ön sezilerinin olduğunu, meleklerin rüyalarında ona göründüğünü iddia ediyordu. Komşularına dair kendisinin bilmesi mümkün olmayan bilgileri biliyor, hasta olan atları dokunarak iyileştiriyordu. Köylülerin bir kısmı onun Tanrı tarafından gönderilen kutsal bir kişi olduğunu, diğer bir kısmı ise karanlık güçlere sahip şeytani bir kişilik olduğunu düşünüyordu. Fakat bir olay var ki Rasputin gerçek anlamda ailesini ve köylüleri hayretler içinde bırakır. Bir gün babasının çiftliğinden bir at çalınır. Rasputin ne atı, ne hırsızı, ne de olayı görmemiştir. Fakat babasına hırsızın adını söyler. Önce kimseyi bu şekilde itham etmenin yanlış olduğunu düşünür babası. Ama işin ilginç tarafı Rasputin'in hırsız dediği adam kendiliğinden suçunu itiraf eder. Okuma yazma bilmemesine rağmen zekası ve hipnoz yeteneği sayesinde dolaştığı yerlerde etrafında insanları toplamaya başladı. Bu olaydan sonra ailesi ve bütün çevresi onun gerçekten doğaüstü güçlere sahip olduğunu düşünmeye başlamıştır. yirmili yaşlarına geldiğinde hakkındaki ikinci görüş köylüler arasında daha fazla itibar görmeye başladı. Çünkü artık içki içip sarhoş oluyor, köylülerin mallarını çalıyor ve genel huzuru bozuyordu. yirmi sekiz yaşına geldiğinde Praskovya Fyodorovna ile evlendi ve bu evlilikten üç çocuğu oldu. Lakin o hala ağzı bozuk bir sarhoş ve karısını aldatan bir adamdı.
Bir gün köylülerden birinin atını çaldı ve bu durum ortaya çıkınca sonuçlarıyla yüzleşmek yerine yakında bulunan bir manastıra kaçtı ve kendini izole etti. Manastırdayken ilk defa Ortodoksluğu ritüelleriyle beraber tecrübe etti. Aylarca burada kaldı ve Çar'ın danışmanlığını yapan Rahip Makari'den tavsiyeler aldı. Sahip olduğu kötü özelliklerden kurtulmaya ve Tanrı'ya yönelmeye karar verdi. Bu sebeple Rasputin aylar, hatta yıllar sürecek olan bir seyahate çıktı. Rusya'nın büyük bir kısmını, Kazan'ı ve Yunanistan'daki meşhur Athos Tapınağı'nı gördü. Tüm bu gördükleri, seyahat sırasında çektiği sıkıntılar, açlık, zor şartlar ve benzeri ileride Rasputin'e Petersburg'un kapılarını açan kendine has karakterinin şekillenmesinde etkili olmuştu. Diğer yandan seyahati sırasında yer altında faaliyet gösteren ve Ortodoks Kilisesi'nin yasakladığı bir tarikat ile tanıştı. Bu tarikatın adı Khlistiler idi. Oldukça sapkın ve farklı ritüelleri olan bu tarikatın mensupları ayinlerde kendilerinden geçene kadar dans ediyorlar, kendilerini kırbaçlıyorlar ve en son yorgunluktan yere düştüklerinde toplu olarak cinsel birliktelik yaşıyorlardı. İnanışları ise günah işleyerek günahtan kurtulmak idi. Onlara göre ayinden sonra kişinin ruhu günahlardan arınmış bir hale geliyor ve Tanrı'ya daha da yaklaşıyordu. İşte Rasputin seyahati sırasında bu tarikatın ayinlerini tecrübe etmiş ve inanışlarını da benimsemişti. Uzun ve meşakkatli bir seyahatten sonra köyüne dönen Rasputin artık bambaşka bir adamdı. Bakışlarındaki mana değişmiş ve ön sezileri her zamankinden daha sık gerçekleşmeye başlamıştı. Rasputin'e göre bir keresinde Hazreti Meryem onun bir ön sezisine gelmiş ve Petersburg'a giderek kraliyet ailesine yardım etmesini söylemişti. Bu noktada Rasputin manastırdaki hocasıyla irtibata geçti. Romanov hanedanının danışmanlığını yapan Makari, Petersburg'daki arkadaşlarından birine Rasputin'i tanıtan bir mektup yolladı ve ardından Rasputin Petersburg'a doğru uzun bir seyahate çıktı. Seyahatten önce bile Rasputin'in adı Petersburg'da duyulmaya başlamıştı. Makari'nin bağlantıları sayesinde soylu sınıf Rasputin'i duymuş, hatta Pokrovskoye'ye uzak yerlerden insanlar şifa bulma niyetiyle gelmeye başlamıştı. Rasputin, Petersburg'a vardığında ilk olarak halk tarafından bilinen ve sevilen iki kişiyle tanıştı. Piskopos Hermogen ve Rahip İlyador. Rasputin sahip olduğu bağlantılar ve kendisinden önce gelen şöhreti sayesinde kısa sürede aristokratlar ve sosyete çevresinde tanınmaya başlandı. Hali hazırda sahip olduğu mistik güçlerle dikkat çeken Rasputin, fiziki özellikleriyle de öne çıkıyordu. bir doksan üç boyundaki bu adam derin, manalı bakışları, parlak mavi gözleri ve kendi halindeki sadeliğiyle salona girdiği anda tüm bakışları üzerine çekiyordu. Özellikle de sosyete kadınlarının. Zaman içinde Rasputin, karga kardeşler lakaplı, esrarlı şeylere ve mistisizme ilgisi olan iki kız kardeş Grand Düşes Milika ve Karadağlı Anastasia ile arkadaş oldu.
bir Kasım bin dokuz yüz beşte Karadağlı bu iki prenses bir akşam yemeğinde Rasputin ve kraliyet ailesini bir araya getirdi. Daha ilk görüşmeden Çar ve Çariçe'yi etkileyen Rasputin, Çar'ın günlüğünde kendisine şu şekilde yer buldu. Bu akşam Tanrı'nın bir adamıyla tanıştık. İsmi Grigory. Hikayenin diğer tarafında ise Rasputin'i sarayın en güçlü figürlerinden biri haline getirecek olaylar silsilesi şöyle cereyan ediyordu. bin dokuz yüz dört yılına kadar Çariçe Alexandra, Çar Nikolay'a dört kız çocuğu verdi. Nihayet Çar'ın beklediği varis Alexey, Ağustos bin dokuz yüz dörtte dünyaya geldi. Fakat bir sorun vardı. Yarı Alman olan Çariçe Alexandra'nın genetiğinde bulunan hemofili hastalığı, Çareviç Alexey'de de tezahür etmişti. Alexey'in bu hastalığı yıllarca çok küçük bir çevre hariç sır gibi saklanacaktı. Bu hastalığı bilmeyenler için hemofili hastalığı bir hanedan varisi için tam bir felaket senaryosudur. Hemofili hastalığında kan pıhtılaşmaz. Ufak bir yara veya çizik bile ciddi kan kaybına neden olabilir. Bu da hastanın kan kaybından kaynaklı ölümüne yol açabilir. İşte bu noktada Rasputin güce giden merdivenleri tırmanmaya başlamıştı. bin dokuz yüz yedi yılında Çareviç Alexey düşüp dizinden yaralandı. Doktorların müdahalesine rağmen kanama durmuyordu. Alexey'in durumu daha da kötüye gitmiş, nöbetler geçirmeye başlamıştı. Son çare olarak Rasputin saraya davet edildi ve böylece Çareviç'in sırrı Rasputin'e de açılmış oldu. Rasputin odaya girdiğinde iyileştirme gücünü kullanabilmek için doktorların çıkmasını istedi ve gece boyunca Alexey ile ilgilendi. Ertesi sabah Alexey iyileşme yönünde belirtiler göstermeye başladı. Aslında Alexey zaten iyileşmeye başlamıştı. Günümüz bilim insanları ve tarihçilerine göre Rasputin doktorların Alexey'e aspirin vermesini, dolayısıyla da kanın daha da sulanmasını önlemişti. Bu olay Rasputin'in mistik güçleri olan kutsal birisi imajını sağlamlaştırdı. Aynı zamanda Çar ve Çariçe'nin tam güvenini kazanmasına sebep oldu. Artık geri dönüşü olmayan tarihi bir süreç başlamıştı. Çar ve Çariçe bunun bir mucize olduğunu düşündüler. Özellikle de mistisizme ilgisi olan Çariçe Alexandra bu durumdan çok etkilendi. Rasputin aylar içinde sarayda kendi saltanatını kurdu. Davet olmadan Çar ve Çariçe'yi ziyarete geliyor, onlara anne ve baba diye hitap ediyordu. Haftada en az bir defa Çariçe ile görüşüyordu, onun sırdaşı olmuştu. Çariçe aşırı derecede tedirgin bir insandı ve sadece Rasputin'in yanında endişelerini giderebiliyordu. Kraliyet ailesi neredeyse Rasputin'e bağımlı hale gelmişti. Öyle ki Rasputin ve Çar'ın kızları hakkında bile uygunsuz söylentiler etrafta dolaşmaya başlamıştı. Rasputin kısa süre sonra Gorokhovaya Caddesi'nde yeni bir eve taşındı. Her gün evinin önünde ziyaretçilerden oluşan uzun kuyruklar oluşuyordu. Bunların birçoğu ise sosyeteden kadınlardı. Rasputin onlarla beraber oturuyor, O bir şey söylediği zaman ise kadınlar hemen not almaya çalışıyorlardı. Enteresan bir aurası vardı. Hitabeti, sadeliği ve derin bakışlarıyla hemen herkesi etkileyebiliyordu. Bu ev aynı zamanda Rasputin'in Sibirya'dan öğrendiği Khlist ritüellerini gerçekleştirdiği ve öğrettiği bir yerdi. Özellikle hamamlar Rasputin'in kendi ritüellerini ve emellerini gerçekleştirebilmesi için en ideal mekanlardı. Buralardan çıktığında ise sokaklarda bağırıyor, çığlık atıyor, şeytanla mücadele ettiğini düşünüyordu. Ritüellerinde ruhsal bir seyahate çıktığına inanıyordu. Günah işleyerek günahtan kurtulacağını zannediyordu. Ama günah onu ele geçirmişti. Artık tamamen ahlaksızca ve sapkın bir hayat yaşıyordu. Petersburg'da onu ilk karşılayan Piskopos Hermogen ve Rahip İlyador bu durumun farkına varıp onu şeytani güçler kullanması nedeniyle suçladılar ve yaptığının Hristiyanlık dışı olduğunu söylediler. Ardından Rasputin olayı kendisine suikast düzenlediği şeklinde Çariçe'ye anlatınca Hermogen ve İlyador şehirden sürgün edildi. İlyador Finlandiya'ya kaçtı. Rasputin ise kendi köyü olan Pokrovskoye'ye inzivaya çekildi. Rasputin kendi köyünde Rahip İlyador tarafından gönderilen bir kadın tarafından suikaste uğradı fakat ölmedi. Aynı gün ise Saraybosna'da Franz Ferdinand suikaste uğradı ve ardından Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Hastanede iken durumu haber alan Rasputin, Çar'a savaşa girmemesi yönünde telgraflar yazdı. Fakat Çar dinlemedi. Çünkü kendi hükmü boyunca ilk defa sokaklarda insanlar ona gülümsüyor ve Rusya'nın zaferi için savaşacaklarını söylüyorlardı. Rasputin ise şöyle yazmıştı. Rusya'nın üzerinde kara bulutlar dolaşıyor. Felaket, keder ve karanlık. Gözyaşlarından bir okyanus ve çok fazla kan. Bu dehşeti anlatacak bir kelime bulamıyorum. Hepimiz kanın içinde boğulacağız. Büyük bir felaket ve sonu olmayan bir sefalet. Savaşın ilanından sonra Çar orduyu kumanda etmek için cepheye gitti ve sağlığına kavuşan Rasputin ise saraya döndü. Sarayda yalnız kalan Çariçe Alexandra'ya devlet işlerinde Rasputin refakat ediyordu. Hatta neredeyse kontrol tamamen ondaydı. Ona çok güvenen Çariçe, Rasputin'in her tavsiyesine uydu. Ailesinin ve kendisinin güvenliğini Rasputin'e bağlı olduğunu düşünüyordu. Deyim yerinde ise Rasputin vekaleten çar olmuştu. İki yıl içerisinde dört savaş bakanı, dört başbakan ve altı İçişleri Bakanı değişti. Rasputin kendi tarafında olan bürokratlar ile içeride bir güç çemberi oluşturmaya çalıştı. Rasputin'in politik hamleleri gibi savaşın gidişatı da Rusya için felaketin habercisiydi. dört milyon Rus askeri savaşta ölmüştü. Saint Petersburg bir mülteci kampına dönüşmüştü.
ve kitlesel protestolara sahne oluyordu. İntihar vakaları üç katına, ekmek fiyatları ise dört katına çıkmıştı. Her şeyin ötesinde saraydaki çariçe deli bir adama güveniyordu. Rus halkının devrimden başka çaresi kalmamıştı. Suikastten kurtulmasına rağmen Rasputin'in sağlığı zayıflamaya başladı ve bu nedenle iyileştirme yetisini de kaybetmişti. Çariçe'ye yazdığı bir mektupta şöyle diyordu: Yakında çok acı bir şekilde öleceğim. Tanrı beni yüce ve sevgili Rusya'mız uğruna ölmem için gönderdi. Tıpkı Hazreti İsa'nın çarmıha gerilişi gibi. Başka bir mektupta ise çarpıcı bir şekilde şunları yazmaktadır. bir Ocak'tan önce öldürüleceğim. Eğer soylular tarafından öldürülürsem soyluların tümü Rusya'dan ayrılacak. Rusya'da kardeş kardeşi öldürecek. yirmi beş yıl içinde Rusya'da bir tane bile soylu kalmayacak ve benim ölümümde eğer Çar'ın bir parmağı varsa Çar'ın çocuklarından hiçbiri iki seneden fazla yaşamayacak ve Rus halkı Çar'ın ailesini öldürecek. Sarayda bunlar yaşanırken dışarıda ise yarı Alman olan Çariçe'nin yatağını Rasputin ile paylaştığı söylentileri dolaşıyordu. Tüm halk Rasputin'in bir vatan haini olduğunu ve gücünü kullanarak devleti ve otokrasiyi zayıflattığını düşünüyordu. Fanatik bir siyasetçi olan Pariskievich, Duma'da sansasyonel bir konuşma yaptı ve Rasputin'in karanlık bir güç olduğunu iddia etti. Ertesi gün Çariçe'nin yeğeni Felix Yussupov, Pariskievich ve Çar'ın kuzeni Pavlovich toplandı. Kraliyet tahtını kurtarmak ve Rasputin'i öldürmek üzere bir plan yaptılar. Bir akşam Yusupov, Rasputin'i kendi köşküne yemeğe davet etti. Onu aşağı kattaki yemek odasına götürdü ve içinde siyanür bulunan kek ve şarap ikram etti. Rasputin şarabı içip kekleri yemesinin ardından iki buçuk saat geçmesine rağmen hala hayattaydı. Yusupov onun gerçekten şeytani güçlere sahip olduğuna inanmaya başladı. Panikledi ve üst kata çıkıp tabancasını aldı. Aşağı indi ve silahını doğrulttu. Fakat Rasputin hayatını bağışlaması için yalvarmadı ve hiçbir korku belirtisi bile göstermedi. Yusupov silahını ateşledi ve Rasputin'i vurdu. Ardından sevinç içinde yukarı çıktı fakat bir süre sonra emin olamadı ve bir doktorla beraber tekrar aşağı kata indi. Doktor Rasputin'in kalbini dinlemek için yöneldiği anda Rasputin tekrar gözlerini açıp Yusupov'a saldırdı ve pencereden çıkıp köşkün avlusunda bu yaşananları Çariçe'ye anlatacağını bağırarak kaçmaya başladı. Yusupov ve beş arkadaşı Rasputin kaçarken onu kurşun yağmuruna tuttular. Vücudu kurşunlarla dolan Rasputin yere yığıldı. Yusupov ve arkadaşları cesedi alıp Neva Nehri'nin soğuk sularına attılar. Daha sonradan Rasputin'in cesedi bulundu. Yapılan otopside ciğerlerinde su bulunduğu ve dolayısıyla nehre atıldığında hala canlı olduğu tespit edilmişti. Nihai olarak cesedi yakıldı ve gömüldü.
Rusya'da bir daha eskisi gibi olmadı. Peki Rasputin ölmese neler olurdu? Bu gerçekler seksenli yıllara kadar bir sırdı ve Rasputin sadece bir kahin, içkiye ve eğlenceye düşkün bir saray karakteri olarak biliniyordu. Fakat şimdi biliyoruz ki Rasputin dünyanın kaderini değiştirebilecek kadar önemli bir adamdı. Ya Ruslar savaştan çekilselerdi ve Birinci Dünya Savaşı'nı kaybedenler İngiliz ve Fransızlar olsaydı, Osmanlı yıkılır mıydı veya Sovyetler kurulur muydu? Bunlar da Rasputin'in bize düşündürdüğü birkaç soru olsun. Sizlere daha önce bahsettiğim gibi Rasputin ölmeden önce bir mektup bırakmıştı. Bu mektupta bir Ocak'tan önce öldürüleceğini ve bu ölümün Rus soyluları tarafından yapılacağını yazmıştı. Tıpkı dediği gibi de ölüm tarihi otuz Aralık oldu. Rasputin'in sözleri arasında geçen en önemli şeylerden biri ise hiçbir Rus soylusunun ve çarın yakınlarından kimsenin kalmayacağı iddiasıydı. Dediği gibi bin dokuz yüz on yedi yılında Rusya'da sosyalistler devrim yaptı ve hem çarın hem de bütün soyluların hakimiyetini tamamen ortadan kaldırdılar. Ayrıca ilginç olan bir diğer nokta ise Rasputin'in saraydaki bütün kadınlarla birlikte olduğu için aşk makinesi unvanını alması ve cinsel organının halen Rusya'da bir müzede saklanıyor olmasıdır. İkna gücü yüksek ve konuştuğu andan itibaren herkesi etkilemeye başaran bu garip papazın Rus tarihinde önemli ve mistik bir iz bıraktığı söylenebilir. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere çok daha fazla ve kaliteli belgeseller üretebilmemiz adına videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir, aynı zamanda bizlerin daha birçok belgesel severe ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca sol tarafta görünmezlik ve ışınlanmayı hedefleyen yüzyılın en korkunç projesi Philadelphia deneyini anlattığım belgesel yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.